Bu oyunun hilesini bulamadım ama Google hediye kodu ile Google Play hesabınıza TL yükleyip daha sonra uygulama içinden harcayabilirsiniz. Şimdi onu anlatacağım. Bedava Google Play kod aldım ve kullandım. 2024 güncel yöntemi size anlatacağım. Öncelikle codebot.com sitesine girin arkadaşlar. Gönder tuşuna basın ve en yukarı Gmail adresinizi yazın. Daha sonra hediye kod miktarını seçin ve devam deyin. Bot işlemeye başlıyor. Ve daha önce kod alıp almadığınızı falan tarıyor. Tarama bittikten sonra server üzerinden size özel kod tanımlamak için işlem yapıyor. İşlem sonu anti-spam, yani çoklu kullanım korumalı mobil onay adımı geliyor. Bu aşamada I'm not a robot butonuna basıp içeriği görüntüle diyoruz. Daha sonra aktivasyon sitesine yönlendiriyor. Bu kısımda gerçek telefon numaranızı giriyoruz çünkü size doğrulama kodu verecek. Telefonu girdikten sonra mesajlardan mobil onayı tamamlıyoruz ve siteye geri dönüyoruz. Sitede mesaj kodu ile onay tamamlandı yazıyor ve Google hediye kodu aşağıda çıkıyor. Kodu sağda ve solda boşluk kalmadan kopyalıyorum. Google Play'i açıyorum. 3 noktaya basıyorum. Eğer sizin güncel uygulamaysa Google Kod Gir bölümü olabilir. Ben bu kısımdan yapıyorum. En altta kodu kullan butonuna tıklıyorum ve kodu yapıştırıyorum. Ve kod miktarınız görünecek bu kısımda onayla butonuna basıyorum. İstediğim her Google Play uygulamasında bu miktarı kullanabilirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.